Çayınızı kahvenizi alın, koltuklarınıza rahatça kurulun. Önümüzdeki birkaç dakika boyunca sizleri magazin dünyasında renkli bir yolculuğa çıkarıyoruz.
Edis ve Tarkan aynı stüdyoda görüntülendi.
Tabii ki oldu arkadaşlar.
Edis, geleceğin Tarkan'ı olmaya mı niyetlendi?
Yürekli olmadan, meydan okunmadan yaşanmaz aşk.
Son yıllarda yıldızı bir hayli parlayan Edis hem tarzı ve danslarıyla
Arıyorum, bilsen sensiz nasıl yaşıyorum. Elindeki kemer olayım, saçındaki toka olayım, nefesin olup içine dolayım, işte kölen olayım.
hem de sahne şovlarıyla bir kesime Tarkan'ın yolunda ilerliyor diye düşündürttü.
Yalan, hepsi dolu yalan.
Geçtiğimiz akşam da Ozan Çolakoğlu'nun stüdyosunda aynı saatlerde hem Edis hem de Tarkan çalışma halindeydi. Bu da akıllara Edis ve Tarkan birlikte proje mi yapıyor sorularını getirdi. Stüdyo çıkışı Edis'i yakalayan muhabirler hemen Megastar'la birlikte sürpriz bir proje mi var sorusunu yöneltti genç popçuya.
Yok yok, hayır, ayrı stüdyolarda çalışıyoruz.
Tanışma fırsatınız oldu mu sorusuna ise alaycı bir gülümsemeyle cevapladı Edis.
Tabii ki oldu arkadaşlar. Tabii ki oldu arkadaşlar.
Geçtiğimiz haftalarda Edis ve Zeynep Bastık'ın dansı olay olmuştu ve ikili fazla samimi şeklinde eleştiriler almıştı. Daha sonra Edis videoyu çekenin Zeynep Bastık'ın eşi olduğunu söylemiş ve biz Zeynep'le aileyiz, Zeynep benim kardeşim, eşi de menajerim açıklamasını yapmıştı. Edis Zeynep Bastık'ın ismini tekrar duyunca bu kez cevap vermemeyi seçti. Zeynep Bastık benim kardeşim. Zeynep Bastık'la dansı olay olan Edis biraz mesafeliydi magazincilere ve Zeynep Bastık'ın adını duyduğu anda ağzından zorla çıkan iki cümlede kesildi anında.
Zeynep Bastık'la ilgili de bir açıklama yaptınız yine.
Ha, iyi akşamlar. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. İyi akşamlar.
Yanlış zaman, yanlış insan.
Benim bu derdim ne yağan yağmurdan, ne yalancı son
Her Şey Dahil isimli film çekimi için Datça'da Gürgen Öz'le haftalarca çekim yapan, kamera önünde bulunan Gonca Vuslateri İstanbul'a yorgun argın döndü.
Hala böyle kendime gelmekte zorlanıyorum çünkü bir koyda 25 gün 30 gün çekim yaptık sevgili Gürgen Öz'le ama çok komik bir film oldu gerçekten, harika bir ekip.
Gonca Vuslateri elbette ekipten harika ekip diye bahsediyor ama set ekibinin Datça'da arkasında bıraktığı çöplük sosyal medyada olay oldu.
isyan.
Geriye bir avuç yalan.
Sık sık estetik haberleriyle gündeme gelen Özge Ulusoy hayatından, burnundan ve verdiği kararlardan çok memnun olduğunu açıkladı.
Ha evet, burnumu yaptırdım ya bu sene. Her seferinde aynı soruya cevap veriyorum. Burnumu yaptırdım ben bu sene. O yüzden tabii ki biraz ifade değişti. Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim.
Ne senin yüzün güldü, ne içime sindi. Olmayınca olmuyor. Payıma yalnızlık düştü, kader hep beni çizdi. Gülmedi mi gülmüyor.
Kimin içine sindi, kimin yüzü güldü, kim ah etti, kimin ahı tutar bilemiyoruz ancak Buket Aydın, Sibel Can, Emir Sarıgül tartışması bitmiyor. Bir ödül törenindeydi Buket Aydın. Strapless kesim omuzlarını açıkta bırakan elbisesi, takıları, makyajı ve saç modeliyle çok şıktı.
Harika, ben de şahaneyim. Çok da güzel bir gece olacak inşallah.
Buket Aydın'ın görüntülerinin hemen başında dikkat ettiniz mi? Çok gündem olan sabır tespihi telefonla takılı durumda yine. Bugünlerde neden sabra ihtiyacı var, neden sabır çekiyor merak ediyoruz.
Ya şöyle arkadaşlar, ben artık hani bu işi hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum size. Ya özel hayatımın geneliyle ilgili hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Ben kimseyle ilgili bir tweet de atmıyorum. Yani benim paylaşımlarım hepsi kendime ait. Öyle bir şey de yok.
Muhabirler Buket Aydın'a eski sevgilisi Emir Sarıgül'ü soruyor. Malumunuz Emir Sarıgül ve Sibel Can aşk yaşıyor. Artık görüntü vermekten de kaçınmıyorlar.
Kader hep beni çizdi, gülmedi mi gülmüyor.
Yani o yorum varsa o yanlıştır. Bu arada Twitter'da o tarz bir şey de yazmadım bu arada ya. Hep hani işle ilgili şeyler paylaşıyorum genelde. En son zeytin hasadına gittim falan, onu paylaştım yani. O yüzden hani o neyse o bir karışıklık olmuş veya Instagram'da bazen komik şeyler paylaşıyorum. O belki yanlış anlaşılıyordur ama inanın ki kimseyle alakalı değil.
Buket Aydın hiç kimseyle ilgili tweet atmadığını söyledi. Kendi hayatıma bakıyorum dedi.
Arkadaşlar gerçekten bu konu hakkında hiçbir şey söylemeyeceğim. Özel hayatımla alakalı konuşmak istemiyorum. O konu benim için kapanmış bir konudur. Daha fazla konuşmaya gerek yok. Yine mi kapandı derken aslında çok önceden kapanmıştı ama siz yanlış algılamışsınız.
Eski sevgilisi Emir Sarıgül'le Sibel Can'ın aşkı hakkında yorum yapmadı Buket Aydın. Kelimeleri de özenle seçti konuşurken.
Arkadaşlar ben hiç kimsenin adını duymak istemiyorum. Ne olur bakın sormayın dedikçe soruyorsunuz. Beni ilgilendiren mevzular değil. Yani benimle alakalı değil. Benim hayatımda birisi olursa bana o kişiyle ilgili sorular sorarsınız. Ben yine cevaplamam ama en azından doğru adrese gelirsiniz. Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Fotoğraf paylaşmıştınız. Demet Hanım'ın da altına mesajı oldu. Kaybedenler üzülsün diye.
Demet Akalın çok tatlı, onu çok seviyorum.
Demet Akalın, Buket Aydın Emir Sarıgül ayrılığının ardından Buket Aydın'a destek olmuş, sosyal medyada kaybedenler üzülsün yorumunu yapmıştı.
O beni çok seviyor, çok güzel görüyor. Ben de onu çok seviyorum, onu çok güzel görüyorum. Bu kadar.
Bir dönem Demet Akalın'la Sibel Can arasından su sızmadı ama Sibel Can Demet Akalın'ın düğününe gitmeyince ikilinin arası açılmıştı. Demet Sibel Can'ın dansözlüğüne kadar götürmüştü işi.
Bir o yana bir bu yana Yürü hadi göster bana o eşsiz dans.
Aradan yıllar geçti, sular tam durulmak üzereydi ki Demet Akalın'ın Buket Aydın'ın yanında yer alması gemilerin yeniden yakılmasına neden oldu.
Anasız meleğim mi? Şöyle susuz kalanım.
Serkan Kaya İstanbul'un en yeni mekanında sevenleriyle buluştu.
Kara gözüm yürek tabanca, bir de sen olunca.
Paris'in ünlü eğlence merkezi Lido'yu aratmayan şatafattaki mekanda şarkılarını söyleyen Serkan Kaya yeni yılda yeni albüm müjdesi verdi.
Bir gemi kalkıyor içimde, meşhule gidiyor.